Ha bu kremi göstereyim. Ondan sonra bel fıtığını anlatacağım. Bel fıtığı içeriden gelen parçanın omuriliğin arasına sıkışması. Bir fıtık, iki fıtık, üç fıtık gibi. Bir fıtığı anlatayım size. <clears throat> Ne olacak bir fıtıktaki şey? Ha bu kuyruk yağı ne işe yarayacak? O bölgeyi yağlayacak. Ne kadar yağlarsa omurilik esneyecek. Esneyen omurilikle fitiği geri bırakacak. Bak önce bir kutu, iki kutu, üç kutu, dört kutu krem icabında bitirecek. Maksat bu bölgeyi yağlamak. Yağladığı zaman ne olacak? Sıkışma, bak sıkışma, otomatik olarak omuriliğin yumuşaması ve bel fıtığının yatağına geri dönmesi. Bak bir daha anlatıyorum. Önemli. Da burayı dinleyin. Bak şifa Allah'tandır. Önemseyin. Biraz önemli, öneme alalım bunu. Çünkü İbn Sina dedi ki ameliyat olmadan önce kuyruk yağını sürün, sarın, bekleyin. Niye dedi onu biliyor musun? Bel fıtığı sıkışmış. İçerideki parça gelmiş omuriliğin arasına sıkışmış. Ne olacak buraya? Kremi bitirdikçe bitirdikçe bir kutu iki kutu kullandım. Omurilik yumuşadı, esnedi, yağlamadan dolayı esnedi. Bel fıtığı da geri geldi. Bir kutu, iki kutu, gerekirse üç kutu. Şifa Allah'tandır. Bu bir yağlanma metodudur. Yağ çekti. Omurilik yumuşadı, bel fıtığı yatağına geri döndü. Aa, bel fıtığı gitti senden. Şifa Allah'tandır. Sürecek saracak. Mevlam neyle neylerse güzel. Ha bu kuyruk yağı kremini kullanacağız. Sürecek saracak. Vücut ne kadar yağ çekerse yumuşama olacak. Yumuşamadan dolayı esneyen omurilik bel fıtığına sıkışan parçayı geri bırakacak. Şifa Allah'tan biz tavsiye ediyoruz. Sağ olun, var olun.